Antonov A N iki yüz yirmi beş Mriya devasa bir uçaktı. Gerçek anlamda devasa. Bir Boeing yedi yüz kırk yedi düşünün. Bu uçak onu gölgede bırakıyordu. Şimdiye kadar yapılmış en büyük uçaktı. Gökyüzünün gerçek bir canavarıydı. Altı motoru ve bir futbol sahasından daha geniş kanat açıklığıyla kendi liginde bir uçaktı. Ne yazık ki sadece bir tane üretildi. Onu havada görmek inanılmazdı. Bu kadar büyük bir şeyin uçabilmesi imkansız görünüyordu. Ama uçuyordu ve bir yedi yüz kırk yedinin jet yakıtını ağlatacak yükleri taşıyordu. Peki, ne kadar büyükten bahsediyoruz? Şu rakamlara bir göz atın. yetmiş sekiz metre uzunluğunda, doksan metreye yakın kanat açıklığı ve altı yüz kırk ton maksimum kalkış ağırlığı. Bu tamamen yüklü bir Airbus A üç yüz seksenden çok daha ağır. altı tane devasa turbofan motoru vardı.